Ev hizmetlerinde 10 günden az çalışıyorum ve geleceğe kaygıyla bakıyorum diyenlere müjde. Ev hizmetlerinde 10 günden az çalışanlar iş kazası ve meslek hastalığı sigortası kapsamında. Çalışanlar isterlerse uzun vadeli sigorta kolları primini kendileri ödeyerek emeklilik hakkı kazanabilecekler. Gündelikçi çalıştıranlar işveren sayılmayacaklar, işyeri bildirgesi vermeyecekler. SMS uygulamasıyla yorulmadan, zaman kaybetmeden daha kolay tescil ve ödeme yapılabilecek. Kaydını yaptıran sigortalı çalıştıran, çalıştırdığı kişinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını ve çalıştırdığı günü SMS ile 5510'a bildirerek mobil ödeme kolaylığından yararlanabilecek. İş kazası ve meslek hastalığı sigortası 2017 yılı için günlük sadece 1,19 Türk Lirası. Sosyal güvenlik kaydınızı yaptırın, geleceğe endişeyle bakmayın.